Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın sonunda haftalık kapanış videomuzla birlikteyiz. Bugün yine 10 numara bir video yapacağız arkadaşlar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olacak? Amerikan seçimleri 2 gün sonra bitiyor. Benim size geçen videoda bahsetmiş olduğum, bakın şurada çatır çatır yükselecekler diye bir videom vardı arkadaşlar. O videoyu hala geçerli. Son iki veri diye çatır çatır yükselecekler diye bir video çekmiştim. Bir başlık atmıştım. O video hala geçerliliğini koruyor. Onu özellikle izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi de çok kısa bir video çekeceğim size. Son durumla ilgili bir bilgilendirme videosu olacak. Bir bilgilendirme yapıp kısaca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Amerikan seçimlerini ve BTC dominansını sizinle birlikte takip ediyorduk. Şu anda görmüş olduğumuz itibariyle arkadaşlar 2 gün sonra Amerikan seçimleri artık bitiyor. Trump mı seçilecek yoksa Kamala mı seçilecek, her neyse onu 2 gün sonra göreceğiz arkadaşlar. Yalnız size şunu söylemek isterim. Her halükarda hangi seçilirse seçilsin bir sell the news veyahut da bir ne bileyim yani Kamala'nın seçilmesi halinde de bir yani beklenmeyen bir olay gelişti diye yine her halükarda bir silkeleme, bir aşağı hareket bekliyorum. Ondan sonra da yani en geç ayın 15'inden itibaren de çatır çatır dediğim gibi zaten ondan seçimden birkaç gün sonra da Amerikan faiz indirimi var arkadaşlar. Orada da yine bir 25 baz puan faiz indirimi bekliyorum. O faiz indiriminden sonra da zaten o indirim öncesinde de yine piyasaları hızlı bir şekilde yükselteceklerini, yükselişlerin başlayacağını size söylemiş olayım. Şimdi Bitcoin'de son durum nedir? Hemen size ondan bahsedeyim arkadaşlar. Burada şimdi baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki bu boğa bayrağı yukarıya kırılmıştı. 73 bin lira doğru bir hareket gördük. Daha sonrasından da bakın burada çok iki tane küçük ikili dip şeklinde bir retestini yapmıştı. Daha sonra yukarıya vurmuştu. Şu anda gördüğümüz itibariyle 72.912, yani oranın üstünde tutunamadı arkadaşlar. Ben geçen videolarda da zaten size tutunması itibariyle de 76-78'e gidecek demiştim. Ama market maker istiyor ki Amerikan seçimleri bitsin, belirsizlik kalksın. Daha sonrasından da ben hareketime başlayayım diyor. Tabi biraz sonra BTC dominansından da size bahsedeceğim. Oradaki verilerde son durum nedir? Orayı da hemen birlikte bir ele alacağız. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Burada Önemli olan nokta 65.600 arkadaşlar. 65.600'ün ben buraya tekrardan yeniden bir üçüncü dip olmak kaydıyla bir retest bekliyorum. Ondan sonra da tekrardan çatır çatır yükselişine devam edeceğini bekliyorum arkadaşlar. Burada şu aşağıdan gelen yükselen trendin kırılmaması ve de dip nokta olan retest noktamız 65.600. Buranın altına Bitcoin kırmadığı süreç içerisinde arkadaşlar ben hala ve hala yükselişleri görebileceğimizi ve 100.000 dolar kapısının açıldığını size söylemiş olayım, bilginiz olsun. Panik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bence hala hala alım noktasındayız. Her düşüş bir alım noktasıdır benim için bu saatlerde. Zaten belirsizlik verisinin bir tanesi 2 gün sonra siliniyor. Diğer biri de Bitcoin dominansı arkadaşlar. Bu Bitcoin dominansının da aşağıya kırması itibariyle de artık bundan 2-3 ay sonra hangi coin olursa olsun bir daha bu rakamları göremeyeceğinizi, göremeyeceğimizi size şimdiden söylemiş olayım, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada BTC dominansına baktığımız zaman da BTC dominansı artık yükselen kamanın en üst seviyesiyle direnç seviyesi olan 60.44 seviyesine temas halinde. Şimdi burada ben indikatörlerin de çok şişkin olduğunu, artık bu saatten sonra buranın da aşağı kırılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ha olur da yukarıya giderse daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Ha boğa biraz ertelenebilir ama çatır çatır daha güçlü bir boğa yaşama ihtimalimizin de olduğunu söylemiş olayım. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani burada teyit için birincisi şu turkuaz yükselen trend, ikincisi şu sarı yükselen trend, üçüncüsü de şu beyaz yükselen kamanın son dip noktası arkadaşlar. Buranın kırılmasıyla artık boğa sezonunu sizinle birlikte teyit etmiş olacağız. Ondan sonra da dediğim gibi bir daha bu coinlerdeki görmüş olduğunuz bu rakamları bir daha boğa bitene kadar da göremeyeceğinizi size söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bu haftalık kapanış videomuz bu kadardı. Sadece size kısa bir güncelleme videosu çekmek istedim. Sorularınız varsa lütfen arkadaşlar bu videonun altına yorum olarak bırakın. Ben de onların analizlerini sizin için Twitter kanalımda